Evet arkadaşlar, Replika'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Daha doğrusu Papilla kanalına hoş geldiniz beyler ve bayanlar. İnşallah iyisinizdir. En son işte bir şeyler bakıyorduk. Nerede kaldığımı ben de unuttum ya. Biliyorum da unuttum. Heh, adımızı ve neye bakacaktık? Yaş, adres, okul. Adresimiz şuradan ulaşamazlar mı ya işte? Hani şimdi sonradan büyük ihtimal bir şey alacağız ya da soloya giremiyoruz. Ayarlardan bakabiliriz. Bir ayarlara bakalım. Konum. Oo, yok yok yok. Bu ne? Neydi neydi? Ama hiçbir şey izin vermiyorsun sen. Oradan bir şey indiriyorum. O da yok. Bunu indireceğiz lan. Ee, M I işte ha- ama bir dakika, hep sen eklendi eklendi diyorsun. Hiç Ardaki giriş yap. E-mail adresini doğru, şifreyi. Mail adresini doğrulayalım. Bu tamam. Şifre diyeceğim de şifre ne ki? Hmm, ne olabilir? Mail adresini doğrula, şifreyi bul. Şifre nasıl bulacağız ya? Azıcık bir bilgi ver. Okul adres yer. Gizli albümü kontrol et. Bir resimlere dikkatle bakalım şimdi. Bu fotoğraflar gözükmüyor. Tamam. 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 on yedi mi yaş? on yedi yaşında mıyız? Yani on yedi tane mum var buranın. Aa, bak bak bu güzel. Başlık babanın odası yer. Tamam. Okul. Başlık boş sınıf yer. Tamam. Bak abi. <laughs> Niye koy? Alo. Açmayacaktım. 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 Özür dilerim. Unuttum. Vallahi kaydı bırakmamanı söylemiştim. Sadece benim telefonumda. Aga çok merak ettim. Arama yapma ve çağrı cevap verme. Anladın mı? Tamam abi. Adam haklı. Ama öyle birden. İlk bugün beni serbest bıraktılar. Yakalandığımız ayın yirmi yedisiydi. Cehennemde geçen dokuz gün ailen geldi ve nerede olduğunu sordu. Fakat onlara cevap veremedim. Bir dur dur. Anavatan güvenliğinin parmak iz-, izim ile bana gizli bir güvenlik sözleşmesi imzalattı. İmzalamam, imzalamadığım sürece seni salmıyorlardı. Beni izleyeceklerini söylediler ama ulaşmam bir sorun oluşturmaz değil mi? Sonuçta sen de benimle oradaydın. Olaydan sonra şehir çok değişti. Her yerde Margie, Margie sen kimdin, sevgilim miydin? Aynen, sen benim sevgilimdin. Sözleşmeyi imzaladın mı lan kız? Beni önüne açıyor musun?
Sözleşme imzala bunu söyledi. Seni sana. Ha, tamam imzalarsın. Seviyor beni. Gönlü var gibi gibi. Dur dur. Neyi bulacaktım ben? Yaş ve adres. Yaşı buldum. on yedi yaşındayız. Değil mi? Bakalım o biz miydik? Ee, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ee, başlık doğum günü partisi Margate. Abi on yedinci yaşın. Dur dur buldum buldum. Mesajda vardı. Tamam ben de onu diyecek. Ama ben dedim. Değil mi? Ben on yediye nasıl bulacağım? Onu nasıl göstereceğim? Adresini ve okulun teröristin fotoğrafındaki bilgilere bakarak bulmayı denedim. Çok zamanımız yoktu. Hemen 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 hemen. Ee, mesajlar mesajlar. Hocam neredesiniz? Tamam. Doğru hatırladım. Ee, bir de ne vardı? Hayır hayır bu değil. Adres. Bura babam. Bu mu benim yerim ne? Yer bilgisi yok. Yer bilgisi yok. Yer bu var. Bura var. Bir de bura var. E sen ne istiyorsun benden? Aga yer yok yani. Yer ne, ne yapayım ben yer? Allah Allah ben çok mal mıyım acaba? Böyle oyunları şey bul, tamam bulacağım. Adres. Abi adresi bulduk. Nerede diyor? Adresini ve teröristin fotoğrafı. Adresi ve okul yok. Adresim yok. Bura babam. Lan bastım ya ben buna. Bunu açacağız değil mi? Basit mi? Ulan bu bilgiyi bulmakta bize yardım ettim senin gerçek bir vatan. Bunlar beni kullanıyor ama artık kim olduğunu, ne yaptığını, hatta ne düşündüğünü biliyoruz. E oraya ben bastım. Şimdi Dick'i zaten sahip olduğunuz bilgiler hakkında tekrar sorguya çekeceğiz. Neden? Yani bizim bilmemiz için ile onun kendisi bilgi vermesi birbirinden farklı şeyler. Nabız yokladığımızı söyleyebilirsiniz. Söyleyebilirsin. Ulan ne oluyor? Ve bize bildiği her şeyi söyle sö- söylediğinde otoriteye boyun eğmenin olduğunu, ne olduğunu tamamıyla öğrenmiş olacak. Ama çok da öğrendiğim için mutluyum Tom. Tamam şimdi Dick'in tüm eylemini takip etmeni istiyorum. Dişlerini fırçalamasını bile. Ulan nereden bileyim ben Dick'i? Ama bunlar böyle olmaz ki ya. Kanıt topla. F ama. <laughs> Gizli albüme bakamıyorum. Like gelişine şifreyi bulacağım ya, bulurum. İnşallah bulurum. Şey indirebiliyorsun ya. Ee, Bodolik katliamı. Hayır hayır bunun ne olduğunu bak. Ama yeter ya. Beni bir sal be. Önceden terörizm mekanına gitmiş. Aga beş tane resim var. Hmm, bu olabilir mi?
Son yola bir fotoğrafın nerede gerek çekildiğini bulursam bu güvenlik tehdidinin ne kadar ciddi olduğunu fark edebilirsin. Terör atağının gerçekleştiği yerden sadece birkaç yüz metre uzakta. Ya mekanı önceden araştırıyordu ya da bu fotoğrafı bir mazeret oluşturmak için çekildi. Tamam, güzel şeyler diyorsun da ben sana şöyle bir şey diyeceğim. Bunlar şöyle bir genç yani ne yapmış olabilir? Oldu mu lan? Geldi mi size? Ee, yaşadığı gösteri. Ne? Yasa dışı gösteri planı mı? Yasa dışı gösteri planı. Hemen bakalım fotoğraflardan. Değil, yasa dışı. <laughs> Aa şu. Dürüst ve demokratik bir vatandaş Che Guevara hakkında bilgi olan Che Guevara hakkında bilgi sahibi olamaz. Bu Dick'in komünist olduğu konusunda sağlam bir kanıt. Ne alakası var? Ne kadar yargıcı bir oyun bu. Ayaklanmanın hazırlıkları diyorsun. Babasının fotoğrafı olabilir mi? Çünkü babamın odası yer şöyle bir şey diyorlar. O değil tahmin ettiğim. Oo, dü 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 dü. Dick tüm izlerini siliyor sanırım. Terörist içer büyük bir sıkıntı yaşıyorsun. Kayıt tutmuyor ve mesajların büyük bir kısmını siliyor. Baştan aşağı şüpheli. Arama geçmişine veya sosyal medya geçmişine şüpheli bir şey var mı? Ve eğer şifreyi bulmakta sıkıntı yaşıyorsan başka bir yerde ipucu bulana kadar beklemen gerekebilir. Ben bakamıyorum. Yok yok, şifre yok. Oo. Abi arkadan bir şey gelmeyecek değil mi? Ben şu an tek tedirginliğim o. Ee, Görev tamamlandı. Rahatsız edici bilgi. Ha onları. O zaman şurada bir şey daha var. Ee, shop. Bunlar olmuyor mu? Mesela bak bunlar da görev olmuyor mu? Tamam, internette göstereyim o zaman. İnternette herhangi bir şey arayamıyorum. Heh, sonunda. Ne? Oğlum. Aga beni teröristler kaçırmış. Sen neyin derdindesin ya? Oğlum senin kaçıran teröristler ile savaş başlattın. Tüm şehri yaptığı yeni güvenlik profili ile donatıldı. Keşke daha güvenli büyüyebilsek. Büyüyebilsek ülkenin şu anki halini bilmek hepsi benim hatam. Yemin ediyorum ana vatan güvenliğiyle birlikte bir teröristi yok edeceğim. Senin gittiğin gerçeğini kabul edebilmek yapabileceğim tek şey. Oğlum seni seviyorum.
Yazıyorsun, kayıt tutmuyor. Şuradan itibaren. Buradan itibaren pardon. Aferin. Bu dik ikinin radikal olduğunu biliyorum. Nasıl ayaklanma yapılır gibi şeyler teröristler arar. Yas yasalara uyan hiçbir lise öğrencisi şöyle böyle şeyler aramaz. Ya bırak Allah aşkına ya. Kesin. Neyse. Ve şu Diki Bodo dik katliamından bahsedip duran komünist tarih öğretmeni. Onu sen tanıyorsun değil mi? Bay Ferman. Sonuçta ikinizin A V Lisesi'ne gidiyor. A V Tucker Lisesi'ne neyse. Hükümetimize bağlı ulusumuzun gençliği vatansever değerler aşılayabilecek bir öğretmen değiştirebilecek, sorguya alınması yenilenmesi için tutuklanacak. Aga ben iyi bir şey mi yapıyorum, kötü bir şey mi yapıyorum? Hiçbir fikrim yok. Yasa dışı gösteri planı mı? Aga ne olmuş olabilir? Aa bu bu numara belki ne? Dur dur, özür dilerim. Ben kötü sonu yapıyorum değil mi? Şu an kötü sonu yaptığımı biliyorum yani. Ama işte ne yaparsın? <laughs> Özür dilerim. Başka ne görev? Ee, yasa dışı gösteri planı, onu nereden bulacağıma dair hiç garip numara. An İyi daha bu da hep görev veriyor. <laughs> Şunları bulabilsem çok güzel olur aslında. Ha, bunu canlı yayında yapacaksın. Aga ben hepsini okudum. Niye hala mesaj gösteriyor ya? Hiç hepsi ne olacak? Emily değil de baba. Aga be. Aga ben bunu çalışmak istemiyorum. Ben <laughs> ben adamı salın lan. Daha öğrenemiyorum, öğrenemiyorum. Gizli albümde ne olduğunu öğrenmem lazım. Atlaka ilgili ciddi bilgi içeriyor olmalı. Albümü açmak için ekstra bir şifre gereksinimden başka bir anlamı olamaz. Eğer bir terörist olmasaydı bu ek güvenliği eklemeye gerek duymazdı. Yürü git. Arayın lan. Şşt. Alo. Ha? Baba. Aramak istiyorum. Şşt. Arayamıyor muyum? Hmm, yasa dışı gösteri falan ne olabilir abi? Fotoğraflarda yasa dışı hiçbir şey yok ki. Ne bu mu? Saçma olur. Ya bu değil. Babası sanmam. Aa! Dur dur dur. Dur dur. Geri. Niye niye? Az önce tamam buna bak. Buna bak. Buna bak. Ya bir sona mı bakabiliyorum? Bu ne lan?
Aga ben bunu bulmadan gitmem. Şunu yapayım, bu bölümü de bitireceğim de. Yasa dışı gösteri planı. Tamam anladım bunu. Anladım anladım. Kapa lan. Hmm. Fizikte bir şey olmaz değil mi? Aga ben bu oyunu bir de ilk defa oynuyorum. Korkuyorum her an bir şey çıkacak diye. At. Anahtarım. Abi yasa dışı gösteri planı na- nasıl bulabilirim? Hiçbir şeyim yok ki benim. Aa, Marga'nın doğum tarihi, doğum günü, ipucu. Arge, hayatım. on yirmi altı olabilir mi? Hemen bakalım. Ee, özür dilerim. Özür dilerim. on yirmi altı. Aa, aa dur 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 hatırladım. Aga, aga. on on sekiz. Ne? Bu bölümlük de bu kadar. Yani anlatamıyorum. Neyse. Bu bölümlük bu kadar. Kısa kısa çekiyorum dediğim gibi. Ben tekrar belki çekerim, belki kapatırım, bana belli olmaz ama hoşuma gitti ya oyun. Eğer böyle bir şey yok, yani birden bir şey çıkmayacaksa oynanır. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.